Varsa bir büyük, yoksa iki küçük kabak. Bir su bardağı haşlanmış nohut. Bir adet orta boy soğanı doğrayıp içine bir avuç maydanoz, bir diş sarımsak, birazcık tuz, birazcık da karabiber. Çektiğimiz nohut karışımını kabaklarla buluşturuyoruz. İçine yarım su bardağı istediğiniz unu, tam buğday, yulaf unu, siyez unu, elimizde küçük küçük top şeklini verip azıcık yağda kızartıp geliyoruz. Sarımsaklı yoğurt.
Afiyet olsun.